Merhaba arkadaşlar, ülkemizde artan koronavirüs vakalarından sonra ve mutasyonlu virüslerin de artmasından sonra ülkemizin birçok yerinden, birçok okulundan eğitime ara verildi haberleri gelmeye devam ediyor. Neredeyse her gün birkaç okulda eğitime ara veriliyor. Bugün de yeni bir açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Asarcık Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada İlçe Hıfzıssıhha Kurulu'nun on bir sıfır üç iki bin yirmi bir tarih ve dokuz sayılı kararının görüşüldüğü bildirildi. İlçedeki vaka sayılarının yüksek olduğu belirtilen açıklamada on iki Mart'tan yirmi dokuz Mart'a kadar tüm okulların yüz yüze eğitimine ara verilmesine, uzaktan eğitim şeklinde devam edilmesine, özel Meva Eğitim Kurumu'nda bu süre eğitime ara vermesine, bu süre zarfında liselerde yapılacak yüz yüze sınavların devam etmesine karar verilmiştir ifadelerine kullanıldı. Ayrıca ilçede vaka sayılarının yüksek olması sebebiyle on üç Mart'ta sebze meyve pazarının kurulmamasına karar verildiği kaydedildi. Ama ilçede vaka sayısının yüksek olduğu belirtildi ve on iki Mart'tan yirmi dokuz Mart'a kadar tüm okullarda, bakın sadece belirli bir okulda değil, tamamıyla tüm Asarcık e, Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamaya göre tüm ilçedeki bütün okullarda yüz yüze eğitime yirmi dokuz Mart'a kadar ara verildi. Normalde biliyorsunuz ki bir okulda ara verilirken bu sefer artık ilçeler, hatta gittikçe iller bile yüz yüze eğitime ara verecek arkadaşlar. Vaka sayısının artmasıyla, çünkü son günlerde çok ciddi vaka sayısında artışlar var. Ve bu gibi haberlerden sizleri bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.